Ramazan Keskin, çıkabilirsin. Hakkındaki suçlama geri alındı.
Dayı.
Hadi bakalım fazla oyalanmadan koğuşunuza gidin siz de.
Geçmiş olsun.
Sağ ol dayı.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. İyisin değil mi Ramazan abi?
Beni boş ver. Sen nasılsın oğlum, iyi misin?
Şükür turp gibiyim.
Benim yüzümden çok acı çektiniz.
Vallahi ben bölümünü hatırlamıyorum. Bayılmış.
Emin her şeyi itiraf etti. Çavuş bıçaklamış garibanı. Ramazan'ın üstüne atarsan kumar borcunu silerim diye de kandırmış.
Nerede çavuş?
Pavyonuna gittikten sonra hamamı yakarlar paşaya. Oradadır.
Cehennem gibi oldu la bura.
Artık çıksak mı çavuş?
Soğuklukta iki nefeslenelim de sonra çıkalım. Açsana kapıyı.
Açılmıyor çavuş.
Çekil lan ayağının altından. Anam. Sıkıştı herhalde lan. Gel lan omuzlayak şunu gel. Kimse yok mu? Açın lan kapıyı. Oğlum, bu hamamla ilgilenen bir gardiyan mardiyan yok mu?
Köse Kasım, Mahmut ilgilenecek demişti.
Mahmut!
Mahmut abi, hakikaten akşam sinema gelecek mi ya?
Ya gelecek dedik ya, niye inanmıyorsun?
Ya müdür bey bize çok kızdı ya, vazgeçerse diye korkuyor yani o bakımdan.
Yahu gelecek işte. Kaymakamın talimatı var. Kuruyorlar her şeye kütüphaneyi. Tamam mı? Yarın da açık görüş. Ya bin defa anlattım be kardeşim.
Ya yemin ederim ağzından bal damlıyor ya. Yemin ederim ağzından bal damlıyor. Kaç yıl oldu ben sinemaya gitmeyeli? Hangi film gelecek abi? Bari onu söylesene. Hangi film?
Ya amma uzattınız ya. Benim bin tane işim var daha. Daha hamamı söndüreceğim. Gel lan işine.
Ya abi söndür.
Çek lan ellerini.
Tamam abi söndürürsün. Bari kimin filmi onu söyle, ondan sonra gidersin söndürürsün abi.
Ya ne bileyim Allah'ın bir kulu işte ya.
Kadın aktör kim?
Rejisör.
Lan! Mahmut! Lan ben şuradan bir çıkayım. Sana yapacağımı biliyorum lan.
O belindeki anahtarları var ya. Tek tek var ya.
Lan Mahmut! Yok çavuş. İmkanı yok, duymuyor.
Böyle mi ölecektim lan ben? Sıcaktan kaldılar. Ayağımda takınıyorlar la. Ben dayanamıyorum lan.
Abi, daha bir ton kömür var burada.
Az konuş Elmas. Kolların çalışsın.
Rabbim bu ne büyük mutluluk. Eriyip bitiyor namertler.
Bu sefer sonumuz geldi galiba. Hey yüce Rabbim. Daha bu dünyada cehennemlerde yakıyor bizi. Diğer tarafa giderken ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çavuş, ben parlak bir ışık görüyorum.
Ne?
Böyle oluyormuş demek ki. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü.
Maşallah, maşallah. Akça pakça olmuşlar maşallah.
La. Ramazan.
Böyle dört duvar arasında kilitli kalmak nasılmış çavuş? Beni de dün münferide attılar yanlışlıkla. Güya bir garibanı bıçaklamışım.
Emin sağ olsun. Anlattı her şeyi.
Ben fakir fukaraya, hele parayla satın alınmış bir garibana bıçak sallamam. Ben kime bıçak sallarım biliyor musun çavuş? Namussuzun, soysuzun önde gidenine. Anladın mı?
Ha.
Hadi saatler olsun.
Ekrem Bey.
Ne var?
Süreyya Hanım odanızda.
Hayatım hoş geldin.
Neredeydin? Evden hemen fabrikaya gitmem gerek diye çıkmıştım.
Ham madde tedarikçileriyle ufak bir pürüz çıktı. Onlarla toplantı yaptık. Bir şey içer misin?
Bir şey içmeyeceğim. Senden bir ricam var.
Nedir canım?
Benim biraz paraya ihtiyacım var.
Ne kadar?
400 lira.
Biraz fazla değil mi?
Fransa'dan çok güzel kumaşlar getirtmiş Hadviye Hanım. Birkaç elbise daha diktirtmek istiyorum.
Ciddi misin?
Artık biraz çeki düzen vermek istiyorum kendime. Bu aralar çok boşladım her şeyi.
Böyle düşünmene çok sevindim. Gir.
Ekrem Bey, polis, polis geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Biraz beklesinler.
Ben de öyle söyledim. Eşi var içeride, biraz bekleyin dedim ama önemliymiş.
Peki tamam.
Ne oluyor Ekrem?
Merak etme hayatım, önemli bir şey değildir. Hadi sen fazla vakit kaybetme. Hadi çık alışverişini yap. Ben hallederim, merak etme.
Mesele ne memur bey? Eşimle ne hakkında görüşeceksiniz?
Buyurun odama geçelim. Daha rahat konuşuruz. Ben hallederim canım.
Bir şey olmadığına emin misin Ekrem?
Süreyya bak kızmaya başlıyorum ama. Kızım bana Ovacık Emniyet Müdürünü bağla. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Güzide Hanım'la ilgili birkaç soru sormak istiyoruz.
Benimle ne ilgisi var Güzide Hanım'ın?
Güzide Hanım'la yakınlık dereceniz nedir?
Ne demek istiyorsunuz? Bu ne biçim soru?
Bakın Ekrem Bey, biz buraya sizi rahatsız etmek için gelmedik. Fakat Güzide Hanım intihara teşebbüs etmiş ve bir mektup bırakmış. Bu mektup baştan aşağı size ithafen yazılmış.
Efendim? Bağla kızım. Merhaba Celil Bey. Nasılsınız? Teşekkür ederim. De ben pek iyi değilim. Burada saçma sapan sorularla vaktimi boşa harcayan iki memurunuz var. Tabii. Sağ olun, sağ olun. Akşam baloda görüşürüz. Başka yapabileceğim bir şey var mı sizin için?
Hayır.
Mektup kalsın. Sakıncası yoksa tabii.
Tabii.